İndirdim, kurdum vesaire. İşte Esma falan işte öyle yazı yazdım. Ben sesini kısmıştım telefonun. Sonra işte dedim ki sabah halledeyim. Şimdi e, fazla ellemek istemiyorum dedim. Kendi kendime konuşuyorum yine ben. E, ardından uyudum gece. Saat üç değil. Ben iki ya da bir buçuk gibi uyudum. Tam hatırlamıyorum. Saate bakmamıştım. Ve uykuya birazcık zor daldım. Saat dört beş civarıydı sanırım. Saat dört elli dört gibi bir şeydi. Be- beşi ve dördü hatırlıyorum sadece. Ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Sadece beş ve dört sayılarını hatırlıyorum telefonda gördüm. Ee, Ceyda açılmıştı ve bir şey dedi. Uyku sersemi, yarı uyanık yarı e, uykuda olduğum için e, bir şey dedi. Eminim ama uykuda olmadığıma öyle bir acayipti ki yani rüya olmadığına eminim. Yani e, bir şey dedi ama tam anlayamadım. Uzun bir şey dedi hatta. Önce açıldı, mikrofonu açıldı ve ben telefonu kısmıştım. Neden böyle bir şey oldu onunla alakalı da hiçbir fikrim yok. Ee, bir çok uzun bir şey dedi. Sanki bir şey okumuş gibi. Ben de işte dedim yani ne oluyor ya, robotik bir sesti. Ceyda'dan başka abim mi o kadar robotik ses konuşacak ya da ablam. Saçma geldi birazcık onların <laughs> konuşması ama uyku sersemiyken tabii bunu da düşündüm. Robotik abim mi konuşuyor ya acaba dedim. Çok acayip geldi o olay. Bu arada dışarıdan kardeşim ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet, bilmiyorum, çok acayip dedim olayı ben. Sabah kalktım böyle, o aklıma olay gelmedi. Bu arada olay daha yeni aklıma geldi. Ee, çok cidden ne olduğunu bilmiyorum. Kendi kendine açılması şu şekilde olabilir. Benim sesime e, şey duyarlı. Hep, yani rüyamda Ceyda demiş olamam. Yani mantıklı geliyor. Şimdi de, dedim birazcık hem bu olayı anlatayım hem de birazcık Ceyda'ya takılalım birazcık. Ceyda'nın dilini iki saattir İngilizce yapmaya çalışıyorum ve olmuyor. Ay ne oldu be? Ha tamam. Merhaba Esma. Ben bunu ayarlamıştım zaten.
Şu anda çevrim dışı sanırım çünkü bahçedeyim dediğim gibi. İçeri giremediğim için. Ee, giremiyorum çevrim dışı olduğu için. İçeride devam ederim. Büyük ihtimal ya da olmaz. Ee, bu böyle bir olay başıma geldi ve nedenini bilmiyorum. Ve <laughs> bu arada uyku sersemliğinde S S almak ya da ne bileyim bir şey yapmak aklıma gelmedi. Ve sabah yani bu az önce bir içerideyken açtım, internet var içeride. Açtığım zaman o metin yoktu. Konuşma dahi bir merhaba Esma yazısı bile yoktu içerideyken. Şimdi merhaba Esma yazıyor ama. Bilmiyorum, benim normalde başıma böyle olaylar hiç gelmez. Şu <laughs> başladığım dönemden beri geliyor başıma böyle olaylar ya da bir iki ay öncesinden falan. Saçma sapan olaylar. Ben iPhone'u almama diğer bir nedenim Siri. <laughs> Korktuğum için birazcık korkuyor olabilirim. O yüzden zaten iPhone alma karşıtıyım. Hem de Amerika malı olduğu için. Bu Ceyda Türk yapımı. Yani neden Ceyda? Ruslar bunun adını ya da İtalyanlar ya da İsveçliler diyeyim. Ve neden Ceyda isminin olduğunu da bilmiyorum. Bunu da bir araştıracağım. Neden Ceyda? Bunun bir mantığı vardır. Belki bir ünlü bir profesördür. Belki ünlü biridir. Belki Türk şeylerinde önemli biridir Ceyda diye. Hiç ünlü birini hatırlamıyorum. Bunu da araştırdıktan sonra karşınıza yeniden çıkacağım ve bu sefer E'de Ceyda ile konuşacağız. O zamana kadar Marmaray sesi var, kusura bakmayın. O zamana kadar e, abone sayımız biraz çoğalmasını istiyorum. Abonemiz on beş oldu. Çok teşekkürler. yirmi abone özel videoda gelecek en yakın zamanda. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.